Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz de yüklediğim tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi yelpaze oyası yapacağız hep birlikte. Elimdeyken önce iplerimi göstermek istiyorum. Altın Başak 715 numara. Bu Yunus 340 numara. Altın Başak 144 numara. Altın Başak 50 numara. Altın Başak siyah. Numarası yok, siyah diye geçiyor arkadaşlar. Çimeni içinde Altın Başak 434 numara kullandım. 21 numara tığ kullanıyorum. Hemen tığ battılarımı da göstereyim. Şöyle iki zincirle tığladım arkadaşlar. Önce motifimizi yapacağız. Ondan sonra hep birlikte eklenişini göreceğiz. Şöyle netleştirelim. Evet. Şöyle motifimiz. Çok ayrıntılı bir şekilde ütülemedim ben. Hepsini bitirdikten sonra ütüleyeceğim. O yüzden şu anda tam ütülü değil ama çok güzel bir oya arkadaşlar. Ütülenince de çok güzel duruyor. Şuralar şöyle dik dik duruyor. Şöyle güzel bir oya. Kolay, basit aslında, biraz uğraştırıcı bir oya. Hemen oyamızın yapılışını göstereyim. Bir de kalemimiz var arkadaşlar. Bunu göstermeyi unuttum. Bir tane kalem kullandım motiflerini yaparken. Hemen oyamızın yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane ilmek oluşturup motifimize başlıyoruz. Önce motifimizi yapacağız. İlmeğimizi oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Hemen ilk başladığım yere, ilk zincirimin içine batarak bu 10 zincirimi kapatıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle kapatıyorum arkadaşlar, şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Yuvamdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımın başını bir kez doladım. Yine yuvamdan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımın başını bir kez doladım. Yine aynı yuvadan girip 3 seferde çıkıyorum. Yapraklarımın yuvasını oluşturdum arkadaşlar. Şöyle 3 tane. Yapraklarımın yuvası oluştu. Bir zincir çekip hemen arka tarafını çeviriyorum. Bir sık iğne ile şuraya ilk yaprak yuvasını giriş yapıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, pardon. Evet, sonra 2 çıktım. Tığımın başını iki kez doladım. Yuvamdan girdim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Tığın başını tekrar iki kez doladım. Yuvamdan giriyorum. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. Tığımın başını üç kez doluyorum. Yine yuvamdan girdim. 2, 2, 2 ve 2 çıktım. Tığımın başını yine 3 kez doladım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ve 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Son yaptığım trabzanın arasından girdim ve kapattım. Sık iğnelerle aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, pardon, 5, 6, 7. 7 tane sık iğneyle aşağıya indim. Şöyle. 8.si yuvamda.
Şöyle ilk yaprağımızı oluşturduk. Hemen bir sık iğne ile yan tarafa geçiş yapıyorum. Yanındaki yuvaya. İki tane zincir çektim. Tığın başını bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Şu yaprağın aynısını yapıyorum. Tığın başını iki kez doladım. Yuvamdan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Tığın başını iki kez doladım. Yine yuvamdan giriyorum. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer alıyorum. Tığın başını üç kez doladım. Yuvamdan girdim. 2, 2, 2, 2 çıktım. Tığın başını üç kez doladım. Yine yuvamdan giriyorum. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıkarak trabzanımı oluşturdum. Hemen 4 zincir çekiyoruz. Son yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. Sık iğnelerle aşağı iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7. 8. yuvamda. Bir sık iğne ile yan tarafa geçiş yapıyorum. Hemen bu yaprakların aynısından bir tane daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son yaprağımı da yaptım, bitirdim. İpimi kopardım. Şöyle biraz toparlıyorum arkadaşlar, bakın. Çiçek için yer açıyorum. Şuradaki trabzanları şöyle çekiştirdiğimiz zaman kayıyor. Burada daha fazla yer açılmış oluyor. Çiçeğimizi daha rahat yapıyoruz. Şöyle. Hemen siyah ipimi aldım. Normalde bu motiflerde ortası beyaz ya da krem yapılıyor arkadaşlar. Ama ben yazmamın zemin rengi siyah olduğu için siyah yaptım orta çiçeklerini. Evet, şimdi burada boş kalan taraf 10 zincir çekerek yuva oluşturmuştuk ya ilk başlarken. Boş kalan tarafa yarısına yaprak yaptık. Diğer yarısına çiçeğimizi yapacağız. Hemen orta yuvadan girip ipimi buraya sabitledim. Çok sık sabitlemiyoruz arkadaşlar ki trabzanlarımızı yaptıkça aşağıya doğru rahatça kaysın diye. 3 tane zincir çektim. Tığın başını bir kez doladım, yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığın başını bir kez doladım, yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İlk çektiğim 3 zincirle birlikte 3 tane trabzanım oldu. Tığın başını bir kez doladım, yine yuvamdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 4, 5, altıncısını 3 zincir çekip girip yuvamda kapatıyorum. Şöyle. Birinci yaprağımız hazır. 3 zincir çektim, tığın başını bir kez doladım, yuvamdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 2 oldu trabzanım. Tığın başını bir kez dolayıp yuvamdan girdim. 3 seferde çıktım. 3 oldu. 4, 5, 3 zincir çekip girip yuvamda kapattım. 6. Şöyle. 1, 2, 3, 3 tane zincir çektim. Bakın ben hiç kaydırma yapmadım. Kendiliğinden kayıyor aşağıya doğru. Gördünüz mü? İlk başta başlarken ipimizi gevşek sabitlersek bu şekilde kolayca kayar arkadaşlar. 3 zincir çekmiştim. Tığın başını bir kez doladım. Yuvamdan girdim. 3 seferde çıktım. Trabzanım 2 oldu. 3, 4, 5 3 zincir çektim, girdim yuvamda kapattım. 6 oldu. Şöyle sıkıştırdım. Bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şöyle motifimizin ortasını oluşturmuş olduk. Şimdi etrafının yelpaze kısmını yapacağız. Hemen iplerini yakıp yapıştırıp renkli ipimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, renkli ipimi aldım. Tığımın üzerine ilmeğimi oluşturdum. Burası motifimizin arka tarafı. Şöyle motifimizin arka tarafındayız. Şu orta yuvadan giriyorum. Hemen ilmek aldım. Buraya bir sık iğne ile sabitledim. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir çektim. Bakın şuradan ortadan giriyorum. Orta yuvadan yine yuvamın bakın şurada ortasından girdim. Şöyle kenarından çıktım. Yapraklar ve siyah çiçeğimin arasındayım. Oradan hemen ilmeğimi aldım. Buraya 14 zincirimi kapatıyorum. Şöyle. Bakın şöyle. Hemen motifimi çevirdim. Düz tarafına. Şu ilmeğimi düzelteyim. Evet. İpim arka tarafta kaldı. Evet. Şimdi burada bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Şöyle iyice uzatayım. Hemen kalemimi aldım ve kalemime geçirdim şöyle. Bakın şöyle. İlmeğimi geçirdim. Şu siyah çiçeği yatıralım, daha kolay görürsünüz bu şekilde. Şimdi burada 14 zincirlik yuvadan girdim. İlmek aldım. Düğümledim. Bir tane de zincir çektim. İlmeğimi uzatıp kalemime taktım. Orta yuvadan girdim. İlmek aldım. Düğümledim. Üzerine zincir çektim. Kalemime taktım. Yuvadan girdim. İlmek aldım. Düğümledim. Bir zincir çektim. Kalemime taktım. Bir tane daha göstereceğim. Şöyle daha net galiba. Evet. Bakın yuvadan girdim tığımla. Hemen ipin ucunu alıyorum bu şekilde. Bir tane ilmek alıyorum. Bu ilmeğimi burada düğümledim. Bir de zincir çektim. Kalemime taktım. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde 21 tane ilmek toplayacağız. 5 oldu. Ben devam ediyorum. 6. Görüntümü netleştiremiyorum bir türlü. Şurada daha iyi. Evet. Devam ediyorum.
7. Arkadaşlar bu aralar eski kanalımdaki videoları yüklüyorum ben kanalıma. Arada sırada yeni video çekip atıyorum yine ama genelde eski kanalımdaki videoları atıyorum. Orada işte yaz diyebilirim, <laughs> kış diyebilirim, tarih verebilirim ama onlar eski videolarım. Onu da belirtmek istiyorum. Bu aralar çok fazla sipariş yetiştirmeye odaklandığım için YouTube'a çok fazla video çekemiyorum. O yüzden eski videolarımı yüklüyorum. Eski kanalımdaki, oradaki yayınladığım, bu kanalımda olmayan videoları oradan indirip yayınlıyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi ben bunu kamera arkasında 21'e tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 21 tane ilmeğimi topladım. Şimdi burada bir tane daha alıyorum. Bir tane daha geçirdim. Bakın şimdi. Bu topladığımız ilmeklerin boyutunda bir tane örümcek yapmamız gerekiyor. Ben onun boyutunu ayarlayamadığım için onu da kalem üzerinde yapıyorum. Siz ayarlayabiliyorsanız eğer kalemden çıkardıktan sonra da örümceğinizi yapabilirsiniz. Ben o boyutu ayarlayamıyorum. Biraz uğraştırıyor beni. O yüzden şöyle kalem üstünde örümcek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle diğer topladığım ilmeklerle hemen hemen aynı boyda bir örümcek oldu. Burada da hemen sökülmesin diye üzerine iki tane zincirimi çektim. Şimdi burada ilmeklerimizi kalemimizden çıkartıyoruz. Evet. Bakın bırakmadım ilmeklerimi, şöyle bastırıyorum iyice. Bastırıyorum. Evet. Şöyle dönmesinler diye arkadaşlar öyle bir bastırdım. Şimdi burada iki tane zincir çekmiştim zaten. Hemen şöyle dipten alırsanız daha kolay alırsınız. İlk ilmeğimi alıyorum. Kameradan bakınca da biraz zor oluyor. Aslında çok basit oluyor ama kameradan tam göremediğim için. Evet. İki zincir çekmiştim. İlk ilmeğimi aldım. İki zincirimi oraya kapattım. İki zincir çektim yine. Sıradaki ilmeğimi alıyorum. İki zincirimi kapatıyorum. İki zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Kapattım. İki zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Girdim, kapattım. İki zincir çektim. Ben kameranın altından baksam daha iyi olacak galiba. Umarım doğru almışımdır, düz almışımdır. Şöyle iki zincir çektim, kapattım. Pardon. İki tane zincir çektim. Hemen sıradaki ilmeğimi alıyorum. Görebilirsem inşallah alacağım. Evet. Aldım. İki zincirimi kapattım. İki zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Kapattım. İki zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. İki zincirimi buraya kapattım.
Şöyle sıradakini aldım. 2 zincirimi kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım ve kapattım. Arkadaşlar ben bunu şu bütün ilmeklerimi toplayıp geleyim. 2 zincir çekip kapatıyoruz sıradaki ilmeği. Düz olmasına dikkat ediyoruz sadece. Evet arkadaşlar, kamera arkasında ben bütün ilmeklerimi topladım. En son 2 zincir çekip son ilmeğimi kapattıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Ön tarafını çeviriyorum. Şurada ikişer zincirler çekmiştik. O ikişer zincirlerin altından girip 3 zincirimi kapatacağım. Bu sırada bu şekilde arkadaşlar. 3 zincir çekip 2 zincirlerin altından kapatacağız. Bakın sıradaki 2 zincirim burada. Girdim, kapattım. İlmeklerin arasından, içinden değil. Bakın şuna içinden değil, arasından giriyoruz. 2 ilmeğin arasından giriyoruz. Şu şekilde. 3 tane zincir çektim. Sıradaki 2 tane zincirim burada. Hemen oradan girip kapattım. 3 tane zincir çektim. Sıradaki 2 zincirden girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradakinden girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradakinden girdim ve kapattım. Evet arkadaşlar, bu oldukça uzun bir video olacak. Hem motifi hem eklemesi. O yüzden ben bu videoyu hızlandırarak yükleyeceğim. Siz çok hızlı gelirse eğer, çok da hızlandırmıyorum ama yine de daha yavaş yapımlı bir video izlemek isterseniz ayarlar kısmından oynatma hızını düşürerek izleyebilirsiniz. 3 zincir çektim. Bir sonraki 2 zincirin altından girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki 2 zincirin altından girdim ve kapattım. Evet, sıra sonuna kadar hemen kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Son 3 zincirimi de çekip kapattıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Tekrar çevirdim motifimi. Bakın şurada üçer zincirlik küçük küçük yuvalar var. 1, 2 tanesini boş bırakıyorum. Üçüncüden girip 10 zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. 1, 2 tane bıraktım. Üçüncüden girip 10 zincirimi kapattım. 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. 1, 2 tane bıraktım. Üçüncü yuvamdan girdim ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. 1, 2 tane yuva boş bırakıyorum. Üçüncüden girip kapatıyorum. Hemen hepsini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsine yaptım ben. Onar zincirlerimizi kapattım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar motifimi çeviriyorum. Hemen 10 zincirin altından girdim, kapattım. İlkini 3 zincir çektim. Diğerlerini ikişer zincir çekiyorum. 2 zincir çekip girdim, kapattım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane iki zincirlik pimpirik yaptım buraya. Bakın şöyle. Hemen bir sık iğne ile yan tarafa geçiş yapıyorum. 1, 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane iki zincirlik pimpirimi yaptım. Hemen bir sık iğne ile yan tarafa geçiş yapıyorum. Buraları da 9'ar tane iki zincirlik pimpirik doldurup kamera arkasında hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben motifimi bitirdim. Kamera arkasında bu şekilde en son buraya iki zincirimizi kapattıktan sonra bir zincir çekip ipimizi koparıyoruz. Bu şekilde. Motifimizin yapılışı bu şekildeydi. Hemen eklemesini göstereceğim yazmamıza. Ben böyle bir çimen yaptım. Siz istediğiniz çimeni yapabilirsiniz. İki çiçek arasında 12 tane bu çimenden yaptım arkadaşlar. Hemen bu çimenin yapılışını göstereyim. Daha önce bir tane de lacivert yazmada kullanmıştım. Fıstıklı bir çiçek oyasında kullanmıştım. Çok da güzel, sevdiğim bir çimen. Evet, tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra herhangi bir tığ battısından girip sabitliyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne ile sabitledik. Üzerine iki tane zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından girip ikisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı yerden girip kapattım. İlkini 5 zincir, ikincisini 4 zincirle yaptım arkadaşlar. Bir sonraki tığ battının altından girip sabitledim. 1, 2 zincir, tığın başını bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Girdim, trabzan ve zincir arasından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine aynı yerden girip kapattım. Bir sonraki tığ battının altından da girip bir sık iğne ile buraya sabitliyorum. Bir tane daha yapacağım. 2 zincir çektim. Tığın başını bir kez dolayıp ikişer ikişer çıktım. Bir sonraki tığ battından 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Bir sonraki tığ battının altından girdim ve kapattım. Burada benim 12 tane oldu arkadaşlar şu anda. Hemen motifimizin eklenmesine geçelim. Evet. 1, 2 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim ve kapattım. 2 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim ve kapattım. 2 tane tığ battısı ilerledim arkadaşlar. Şimdi motifimi alıyorum. Bakın şöyle. Şurada bakın üçer zincirlik yuvalar oluşturmuştuk. Oradan giriyorum. Pardon. Oradan girdim.
İlmek aldım. İçinden geçirip kapattım. 1, 2 tane zincir çektim. Motifimi bu tarafa atıyorum şimdi. 2 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim ve kapattım. Burayı eklemiş olduk. Şimdi araya 9 tane tığ battısı yapacağım ben. Benim motiflerimin 9 tane araya yetti şu şekilde. Siz kendiniz ölçersiniz. Ondan sonra eklemesini yaparsınız. Kaç tane tığ battısı yapmanız gerektiğini ölçerek bulabilirsiniz. Benimkine 9 tane yetiyor arkadaşlar. 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. 1. 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8 ve 9. Şimdi 9 tane tığ battısı ilerledim. Bakın şöyle tuttuğunuz zaman şöyle buraya denk gelmesi gerekiyor. Sanırım benimki biraz büyük olmuş motifim bu sefer. Kameraya bakarak yaparken biraz daha gevşek olabiliyor elimiz arkadaşlar. Şöyle bir ölçeceğim ben tekrar. Sanırım bir tane daha yapmam gerekiyor. Yok, tamam. Tam olmuş. Şuraya ekledim. Tam 9 tane yetti. Şimdi burada ilmeğimi bıraktım. Motifimi şöyle düzeltiyorum. Şuradaki 3 zincirden giriyorum arkadaşlar. Tığımla bakın buradaki 3 zincirden girdim. Buradan ilmeğimi alıyorum. Buradan geçirdim. 1, 2 tane zincir çektim. Hemen bir sonraki tığ battıdan girdim ve kapattım. Burayı da eklemiş oldum. Şimdi 2 tığ battısı ilerleyeceğim. Başlarken 2 tığ battısı boşluk vermiştik araya. Pardon, ben hemen şunu bir okulayım. Evet. 1. Eklediğim tığ battısını saymıyorum arkadaşlar. Ekledikten sonra 2 tane daha yaptım. 2 tığ battısı yaptıktan sonra 2 zincir çektim. Tığımın başını bir kez alıp tekrar çimene başlıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim ve kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine aradan girdim, kapattım. Bir sonraki tığ battının altından girip bir sık iğne yapıyorum. Şöyle. Şimdi burayı ben tamamlayacağım kamera arkasında. Ondan sonra hep birlikte bitmiş halini göreceğiz. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında bitirdim. Oyamızın son hali bu şekilde. Şöyle. Tabii bunlar ütüde düzelecek. Şöyle. Bakın çok güzel oldu. Çok gösterişli bir oya. Aslında çok da basit bir oya. Ben bunun motiflerini arkadaşlar bir günde yaptım. Toplam bütün motiflerini bir günde yaptım. Yarım günde de bu eklemesini yaptım. Çok kolay aslında. Çok da hızlı ilerliyor. Biraz zahmetli gibi duruyor ama aslında çok kolay bir oya arkadaşlar. Çok da gösterişli. Çeyizlerde mutlaka olması gereken bir oya bence. Evet, biraz büyük bir oya ama çok da gösterişli.
Şöyle en son eklediğim neredeydi? Bakın şurada. Şöyle. Ütüsüz hali tabii ki. Elimizden çıktığı gibi. Şurada bakın ipimi kopardım. Araya 11 tane denk geldi. Şöyle çimenimden. Normalde 12'şer tane yapıyorum. Burada bitişinde 11 tane denk geldi. Olsun, önemli değil. Hemen hemen aynı oldu zaten. Şöyle köşelere de denk getirdim arkadaşlar bu şekilde. Bakın köşeleri de bu şekilde yaptım. Şöyle. Motifi üzerine tutup böyle ölçtüğüm zaman zaten oradan ayarlamasını kendiniz yapabiliyorsunuz. Şuradan tutturduktan sonra motifi böyle yatırdım bu tarafa doğru. Baktım, ortaladım şu şekilde. O şekilde ekledim bu tarafa da. Sayı yok bunda. Yani kaç tane atladım bilmiyorum. Saymadım. Motifimi bu şekilde tutarak nereye denk gelirse oraya ekledim, bağladım arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bayağı uzun bir video oldu. Dediğim gibi ben bunu hızlandıracağım arkadaşlar. Yakın çekim fotoğraflarını da Instagram'a yükleyeceğim. Bugün sahibine göndereceğim bunu çünkü. Bugün de kandil arkadaşlar. Kandilimiz mübarek olsun. Dualarda buluşalım inşallah. Dua eder, dualarınızı beklerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.